Evet değerli dostlar, Kemalpaşa programımız devam ediyor. Emre yine geldi. Nereye geldi? Sevimli Takılar. Sevim Hanım'ın yanına geldik. Butikteyiz. Gelin bakalım nasıl bir yermiş. Kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sevim Hanım merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Sağ olun, sizler nasılsınız?
Elinde kolonyayla.
Evet, misafir olarak görüyoruz ilk önce müşterilerimizi.
Burada önce kolonya, sterilize, temiz koku, içerisi mis gibi kokuyor.
O yüzden tabii. Teşekkür ederim.
Nasılsınız? Nasıl gidiyor?
Çok şükür yeni yıla girerken bizler de heyecanlıyız.
Çok güzel. Var mı hazırlıklar, yeni hazırlıkları falan?
Tabii %50 indirimlerimiz başladı yeni yıla girerken.
O kampanyalar varmış. Bir dakika, oraya ben de geleceğim. Daha ben de kampanya isteyeceğim. Öncelikle Esnafım TV sizi bir tanıyabilir mi?
Sevim Ariç ben, girişimciyim. Yıllardır bu mesleğin içindeyim, esnafım. İlk önce Sevim'in mutfağıyla başladık. Daha sonra Sevimli Takılarla devam ettik. Bundan sonra da yeni projelerimiz var inşallah.
Çok güzel. Ses tonunuzda böyle sanatsal bir şey var. Var mı bilmediğimiz bir şey?
Evet, edebiyatım çok iyiydi.
Çok güzel.
Müzikle ilgilendim sosyal aktivite olarak. Daha sonra projelerim oldu. Daha sonra spikerliğim oldu.
Var mı enstrüman falan çalıyor musunuz?
Tabii alaylı diyelim.
Alaylı, harika.
Bağlama, evet.
Bağlama bak benimle aynı branşta, gördün mü Hakan? Bir ara böyle türkü söylüyor hep beraber. Peki Sevim Hanım, işler nasıl gidiyor?
Çok şükür, nacizane, evet.
Güzel, çok şirin böyle butik güzel bir mağazanız var.
Maliyeti belli, kendini kurtarıyor. Teşekkür ediyorum ben Kemalpaşa'ya, Kemalpaşa halkına.
Güzel değil mi?
Evet, biz en başta müşterilerimiz bizim arkadaşımız.
Çok güzel.
Böyle bakıyoruz olaya. Para kazanmak değil, ilk önce insan kazanmak. Benim bu.
Kesinlikle.
Her şeyimi kaybedebilirim ama insanların güvenini asla. Hep bu sloganla yaşadım.
Kesinlikle aynen.
Ben teşekkür ediyorum. Yani çok da ilgililer. Sağ olsunlar, kısa sürede Sevimli Takılar Kemalpaşa isim yaptı.
Harika.
Sıfır reklamsız diyebilirim.
Artık reklamlı. Esnafım TV geldi.
Evet, artık reklamlar <laughs> Emre Bey varken artık iyice.
Emre geldi çünkü. Artık reklamlı. Şimdi yılbaşına özel kampanya var demiştiniz.
Evet, çekilişler yapıyorum Emre Bey, evet.
%50 demiştiniz. Çekilişler de var demiştiniz. Şimdi %50 kampanyaya ben kalkıp burada daha müdahale edemem. Değil mi Hakan'cığım? Vicdansız olamayız yani. Ama şöyle bir şey yapabiliriz. Esnafım TV'yi takip eden dostlarımıza %55 olsa olur mu?
Olur.
Bakın %55 vicdanlı davrandım ama değil mi? Esnafım TV takipçilerine özel %55 indirim nerede? Kemalpaşa'da Sevimli Takılar butik mağazasında. İstediğiniz üründe %55 indirimi alabilirsiniz arkadaşlar.
Evet.
Şimdi şu sevimli mağazayı bir görelim.
Evet dostlar, evet değerli izleyiciler, Kemalpaşa'daydık. Sevimli Butik, sevimli takılardaydık. Sevim Hanım'la tanıştık.
Evet.
Çok güzel sohbetimiz oldu ve sanatsal bir ses tonu dinledim. Bugün artık ben daha coştum, giderim ya.
<laughs> Çok teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Sizler de öyle. Ayağınıza sağlık.
Sevim Hanım, çok memnun oldum. Esnafım TV olarak çok teşekkür ediyoruz.
Ben de çok memnun oldum.
Kendinize iyi bakın.
Ayağınıza sağlık. Ben teşekkür ediyorum.
Kampanyaları unutmayın. Kampanya için buradasınız arkadaşlar.
Evet.
Hoşça kalın Esnafım TV, hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.